YouTube'da ne, ne belli, ne zaman, nerede izlenir gibi konulara değindiğim bu kanalda bu hafta size Kasım ayının ilk 2 haftasında yayınlanmış, izlenmeye değer olan videolardan bahsedeceğim. Size daha önce TRT2'nin YouTube kanalından bahsetmiştim. Gerçekten hiç beklemediğim bir kanaldan, beklemediğim kalitede içerikler geliyor, buna çok seviniyorum. TRT2'de başlayan son program Yılmaz Erdoğan'ın sunumuyla geliyor. Yılmaz Erdoğan ile Öğrence ismiyle bir program başladı geçen hafta. Hatta ben bu programı hazırladığım şu sıralarda da ikinci bölümü yayınlanmak üzere. Yılmaz Erdoğan'ın yaptığı her işi keyifle izledim bugüne kadar. Özellikle de içinde bulunduğu tiyatro oyunlarını çok severim. Hatta favorim de Otogargara'dır. Bu sebeplerden dolayı bu yeni programı da merak ve heyecanla izledim. Aslında sanat üzerine bir eğitim programı olmasına rağmen isminin öğrence olmasından da yola çıkarak aslında hayata dair de birçok konuya değineceğini düşünüyorum. Yılmaz Erdoğan'ın ilk dersi ise yazarlık olmuş. Ben de her hafta burada yaptığım programlar için metinler hazırladığım için büyük bir ilgiyle izledim programı. Hatta ilk programı 2 kere izledim. Tabi delilikten değil yani. Belli notlar almak için 2 kere izledim. TRT2'nin YouTube kanalında genelde televizyonda yayınladıkları programların fragmanlarını yayınlıyorlar. Dolayısıyla Yılmaz Erdoğan'ın bu programının fragmanını da gördüğüm zaman sadece televizyona özgü bir iş olacağını düşünmüştüm. Ve programı da kaçırmıştım açıkçası televizyonda izlemeyi. Sonra YouTube kanalında yayınlanınca sevindim tabii. Yılmaz Erdoğan'ın yazarlık için sorduğu ve irdelediği ilk soru şu: Niçin yazmak istiyoruz? Niçin yazılır? Yazarlığa, senaristliğe, oyunlara, oyun yazarlığına ve bu konular etrafında dönen tiyatral meselelere ilginiz varsa kesinlikle kaçırmayın derim ben. Hatta bu programın bir kült olacağını düşünüyorum. İyi seyirler. Şimdiki önerim Ahmet Akoluk isimli bir YouTube kanalından. Epoksi ile yapılan işlere denk geldiniz mi bilmiyorum ama beni hipnotize ediyorlar izlerken. Epoksi kimyasal bir reçine ve dondurmadan önce içerisine bazı nesneler koyarak süs eşyaları çıkarıyorlar ortaya. Epoksi ile hazırlanan masa tasarımları da gördüm aslında çok fazla bu şekilde hazırlanan. Ahmet Akoluk da son videosunda epoksi içerisine kurumuş bir gül koyarak bir ürün ortaya çıkarıyor. Kanal çok sık video yayınlamıyor ama genel olarak içerikleri bu ayarda videolardan oluşuyor. Öneri için özellikle bu videoyu seçmemin sebebi ise gayet basit işlemlerle bu sonuca ulaşabiliyor olmaları. Yoksa epoksi ile bir ürün ortaya çıkarmak için bin bir çeşit video bulabilirsiniz internette. Ama öyle çok afili, profesyonel hazırlanmış videoları izlemekten öteye gidemiyorsunuz. Çünkü oradaki imkanlar sizin elinizde olmayabiliyor. O yüzden uygulanabilirliği de göz önüne alarak bu videoyu önermek istedim. Aslında benim epoksiden ziyade taşlara ve taşlarla yapılabilecek olan ürünlere, işlere daha çok merakım var. Ama epoksi ile ilgili yapılan işleri gördüğümde de kayıtsız kalamıyorum. Sizin de bu tür konulara ilginiz varsa göz atmanızı bir tavsiye ederim.
Şimdiki video bahis kuponu dolandırıcılığı üzerine. Bu video bu ay yayınlanmadı ama ben daha yeni keşfettim. Kanalın başka da videosu yok ama umarım devam ederler içerik üretmeye. Çünkü ben hayretler içinde izledim videoyu. Kısa yoldan para kazanmanın en popüler yollarından biri bahis oynamaktır. En popüler yolu ama en garanti yolu değil. Emek gerektirmemesi nedeniyle en sık başvurulan yöntemdir bahis oynamak. Tabi bu kadar kolay erişilebilen ama kolay kolay para kazanılamayan bu yöntem dolandırıcılar için insanları manipüle etmenin en güzel yollarından biri. Tutmayacak kuponları insanlara satıp ortadan kaybolan tiplerin dışında işi ilerletip zaten çöpe atacak parası olan insanı bulmuşken çok daha planlı programlı bir şekilde alabilecekleri kadar para alıyorlar bu insanlardan. Bu dolandırıcılıkla ilgili yöntemlerin tamamını ben anlatmayacağım tabii burada. Serial'in belgesel niteliğinde hazırladığı bu videoyu izlediğinizde siz de çok şaşıracaksınız. İyi seyirler. Şimdiye kadar döviz ve altın fiyatlarının artıp artmayacağına dair çok fazla video izledim ve okuma yaptım. İyi bir kaynak bulamazsanız kısır metinlerle clickbait içeriklerden öteye gidemiyorsunuz. Bu hafta bununla ilgili bir açıklama yapınca Murat Muratoğlu ile karşılaştım. Yakın zamanda da hatalı bir tahmini olmuş sanırım. Bu yüzden de Ekşi'de de bayağı topa tutulmuş hatta. Ama ben her zaman olduğu gibi bunların dışında içerikle daha ilgiliyim. Dolar ile ilgili hazırladığı 12 Kasım tarihli videosunda daha önce fark etmediğim ilginç detaylar yakaladım. Aynı gün Flu TV'nin Olmaz Öyle Saçma Ekonomi programını da izleyince bu iki videodan aldığım bilgileri birleştirince bazı şeyler anlam kazandı aklımda. Henüz çok iyi tanımıyorum kendisini ama alelade hazırlanmış bir içerik olmadığını siz de izleyince anlayacaksınız zaten. Hatta kendisi de söylüyor, ben de bilirim dolar sürekli artacak diyerek insan çekecek içerik üretmeyi ama o işler öyle yürümüyor diyor. Bu arada videonun başlığına bakmayın, altın konusuna da değiniyor aynı zamanda video içinde. Ben böyle videoları genelde kafamı dağıtmak ve aynı konu üzerine sürekli sürekli düşünmemek üzerine izliyorum. Çoğu zaman da iyi araştırmalar sayesinde böyle de oluyor gerçekten. Bu sayede kafam boş işlerle uğraşmadan rahat rahat işime gücüme vakit ayırabiliyorum. İzleyin bakalım siz beğenecek misiniz? Size ikinci kez bir psikolog kanalından video önereceğim. Bu kez Tülay Kök'ün kanalında yayınlanan son video, Masumlar Apartmanı Ne Kadar Masum isimli videodan bahsetmek istiyorum. Topu topu 15 dakikalık videoda kaç kez gözlerim daldı saymadım. Psikoloji gerçekten kan donduran bir mesele. Elbette bu dalıp gitmelerim kendimle ilgili, videoda bahsedilen diziyle ilgili değil. Zaten dizi aslında bir araç. Asıl anlatılmak istenen mesele masumiyet, eziyet, katlandıklarımız, katlanamadıklarımız, Stockholm sendromundaki gibi farkında olmadan aldandıklarımız vesaire liste uzar gider. Asıl anlatılmak istenenler bu söylediklerimin ekseninde ilerliyor. Kendimize, yaşamımıza durup uzaktan bakmayı sık sık unutuyoruz. Ama ne kadar gerekli olduğunu böyle zamanlarda anlıyorum tekrar. Mazeret üreten bir yetişkinin masum olmadığını fark etmek üzücü ama gerçek. Yapılan hata ve kötülüklerin bir mazerete bağlandığı ve asla kabul edilmediği ortamlardan koşulsuz şartsız uzaklaşmak gerekiyor. Videoyu siz de izleyin. Kendinizden bir şey bulacağınıza ve bu bulduğunuz şeyle şimdiye kadar ne kadar yüzleşebildiğinizi fark edeceksiniz. İyi seyirler.
Aslında şimdi önereceğim video ile başka bir video arasında kaldım bu hafta. Ama tercihimi koku ile ilgili bir serinin ilk videosu olan Vedat Ozan ile Ufkun İki Katı isimli programdan yana kullandım. Koku meselesi benim ilgi duyduğum ama bilgi ve seçimlerimin ortalamadan uzak olduğu bir konu. Bu yüzden parfüm vesaire alırken eğer varsa kız arkadaşıma, yoksa kardeşlerime vesaire seçtiririm. Çünkü benim beğendiğim kokular genelde beğenilmiyorlar. Ve süründüğümüz kokuyu da bir süre sonra biz de alamıyor olduğumuz için başka görüşleri denemeyi daha çok tercih ediyorum. Programda Napolyon ve Josephine'den de bahsediyor. Hatta ben de Josephine gibi daha ağır kokular seviyorum. Vedat Bey ilk yayınına miskten bahsederek başlamış ve koku konusunu misk hakkında genel bilgiler verirken ayrıca cinsellik, yiyecekler, aşk, din, mimari gibi konularda kokunun önemi ve kullanımı üzerine şaşıracağınız bilgiler veriyor. Benim serinin sonraki videolarını mutlaka takip edeceğim bir program oldu. Gerçekten kaliteli bir program. Umarım Pena kanalı bu şekilde kaliteli içerikleri ön plana çıkarmaya devam eder. Eğer olur da programı izler ve beğenirseniz 2006 yapımı Koku, Bir Katilin Hikayesi isimli filmi de mutlaka izlemenizi öneririm. Ben ona da hayran kalmıştım. Eğer bugünkü gibi yeni kanallar keşfetmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ben her hafta size izlenmeye değer içerikleri burada anlatmaya devam ediyor olacağım. Görüşmek üzere.